Kampta Oyun Var metni iki sayfadan oluşuyor. İlk sayfanın sol tarafında gövdesinin ve dallarının yarısı görünen, yüzü ve gözü olan bir ağaç dalında sarı elbiseli, kahverengi saçlı bir kız çocuk sallanıyor. Ağacın etrafında ise çocukların kimi etrafta koşuyor, kimi yere oturmuş taşlarla oyun oynuyor. Çok uzaklarda ise üstünde kırmızı ay sembolü olan bir sürü çadır görünüyor. İkinci sayfada çimlerin üstünde 5 tane çocuk oyun oynuyor. Çocuklardan biri taşları üst üste diziyor. Biri elinde kırmızı top, diğer bir çocuk elinde ayı tutuyor. Uzaklardan görünen rengarenk süslenmiş tırın üstünde mobil çocuk dostu alan yazıyor.
Kampta oyun vakti. Merhaba, ben Saçaklı. Savaş nedeniyle kendi vatanlarını ve evlerini terk etmek zorunda kalmış ailelerin bulunduğu bir çadır kentte yaşıyorum. Kamptaki çadırların arasında tek başına bir ağacım ben. Bu yüzden etrafta oynayan çocuklar da olmasa çok sıkılıyorum. Onların cıvıltısı, etrafımda koşturup oynaması en büyük eğlencem. Şimdi çocukları beklerken size biraz onlardan bahsedeyim. Ne dersiniz? Bugün hava yine çok sıcak. Anlaşılan çocuk cıvıltıları için sıcağın biraz geçmesini bekleyeceğim. Okuldan çıkmış, yemeklerini yemiş, ödevlerini yapmışlardır şimdi. Birazdan saat 4 gibi dayanamaz gelirler. Önce gölgemde oynarlar biraz. Ben de dallarımı kıpırdatarak onları serinletmeye çalışırım. Güneşle vedalaşıp serinlediklerinde ise bir o yana bir bu yana koşturur dururlar. Yakar top, elim sende, yağ satarım bal satarım, köşe kapmaca, ip çekme ve futbol en sevdikleri oyunlar. Bazen koşmaktan çok yorulan olursa gelip gövdeme yaslanır. Biraz dinlenir ama çok az. Çünkü azıcık soluklandıktan sonra dayanamayıp arkadaşlarına koşarlar yine. Güneş henüz tepelerde ise çocukların bir kısmı da iki konteynerin arasına geçip onların gölgesinde oynar. Konteyner da ne dediğinizi duyar gibiyim. Haydi sizi çok meraklandırmadan söyleyeyim. Buradaki evlere prefabrik ya da konteyner deniyor. Bir de çok sevdikleri ımmera ve kumbas oyunları var. Immera'da çocuklar iki takıma ayrılıyor ve takımlardan biri üst üste dizili 7 taşa top atıp devirirken diğerleri yeniden dizmeye çalışıyor. Ama dizerken karşı takıma yakalanmamaları gerek. Yakalanırlarsa karşı taraf top atarak vurduğu oyuncuyu eliyor. Ya tüm taşları dizen ya da tüm oyuncuları topla vurup eleyen takım kazanıyor.
Kumbas ise çok sıcak ya da yağışlı havalarda evde veya teneffüslerde kağıtlarla oynanan bir oyun. Bazen gölgemde oturdukları sırada defterlerinden sayfalar koparıp kağıt hazırlarken görüyorum çocukları. Okula ya da eve geçince aynı sayıda isim yazdıkları kağıtları dağıtıp kendi aralarında dolaştırıyorlarmış. Aynı isimleri biriktiren "bom" deyip elini yere koyuyor ve en yüksek puanı kazanıyormuş. Bazen de çok sevdikleri çocuk dostu alana gidiyorlar. Burayı Türk Kızılay'ı kurmuş ve duyduğuma göre içinde onlarca farklı oyun ve oyuncak varmış. Çocuk dostu alanda çocuklar arkadaşlarıyla birlikte hiç bıkmadan oyunlar oynayıp oradaki gençlik çalışanı abileri ve ablalarıyla etkinlikler yapıyorlarmış. Bu etkinliklerde çocuk haklarını, aile ve arkadaşlarıyla nasıl daha iyi iletişim kurabileceklerini, çevrelerini nasıl koruyabileceklerini ve nasıl daha iyi arkadaş olunabileceğini oyunlar oynayarak ve resimler çizerek öğreniyorlarmış. Çocuk dostu alana giden dostlarımdan öğrendim ben de. Çocukların en temel haklarından biri de oyun hakkıymış. Nerede yaşarsa yaşasın her çocuğun oyun oynama hakkı varmış. İşte sevgili dostlarım bu haklarını kullanmak için bu tarafa doğru geliyor. Onlar da geldiğine göre artık bana müsaade. Oyun oynamayı ve şehrinizde çocuk dostu alan var mı diye araştırmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Kampta oyun vakti.